Çocuklar merhaba, hoş geldiniz. MUBA Yayınları'nın Hasat Matematik kitabının sekizinci hasat testinin çözümlerini şimdi sizlerle paylaşacağım. İlk olarak birinci sorumuzdan başlayalım. Bir ortaokulda Dünya Pi Günü kapsamında etkinlikler düzenlenmiştir. Matematik öğretmeni Öznur Hanım okul bahçesinde bulunan kale direğine üzerinde üslü ifadeler yazan kartları asmıştır. Öznur Hanım kartların üzerinde yazılı olan üslü ifadelerin sadece değeri eşit olanlar, değerleri eşit olanların kalede asılı kalacak, diğerleri kopmasını istemiştir. Bakalım hangileri birbirine eşit. Eksi üç üzeri on ikiye baktığımız zaman negatif bir sayının çift kuvveti pozitiftir. Yani bu üç üzeri on ikiye eşittir. Eksi bir bölü dokuzun altıncı kuvveti demek. Bir kere negatif bir sayının çift kuvveti kesinlikle pozitif olmak zorunda. Unutmayın. bir bölü dokuz nasıl yazabiliriz? üç üzeri eksi iki olarak yazabiliriz. altıncı kuvveti demek de üssün üssü çarpılır. üç üzeri eksi on iki gelir. Eksi yirmi yedi üzeri dörde baktığımız zaman bakın negatif sayının çift kuvveti pozitif olmak zorundadır. Bunun yerine üç üzeri üç yazabiliriz. Bakın dördüncü kuvveti var dışarıda. üç üzeri on iki geldi. Eksi seksen bir üzeri üçe baktığınız zaman sonuç negatif olacaktır. Çünkü tek kuvvet mevcut. seksen bir sayısı üçün dördüncü kuvvetidir. üç üzeri dört üzeri üçten eksi üç üzeri on iki gelecektir. Eksi iki yüz kırk üç üzeri üçe baktığımız zaman bakın bu da negatif bir sayı. Tek kuvveti negatif olacaktır. iki yüz kırk üç üçün e, kaçıncı kuvveti? beşinci kuvvetidir. üç üzeri beşin üçüncü kuvvetinden üç üzeri on beş gelecektir. Eksi dokuzun altıncı kuvvetine baktığımız zaman pozitif olmak zorundadır. dokuz üçün karesidir. üçün karesinin altıncı kuvvetinden, kuvvetinden üç üzeri on iki gelecektir. Eksi bir bölü yedi yüz yirmi dokuz üzeri eksi iki de şuraya yazalım. yedi yüz yirmi dokuz sayısı üçün altıncı kuvvetidir. Şöyle yazalım bakın. Eksi üç üzeri eksi altının eksi ikinci kuvveti olarak yazalım. Buradan ne gelecektir? üç üzeri on iki gelecek. Bakın soruda demiş ki eşit olanları, olanların kalede asılı kalacak şekilde koparmalarını istemiştir. Kalan kartların üzerinde yazan sayıların toplamı puan olarak değerlendirecekmiş. Yani şu bakın üç üzeri on ikiler birbirine eşit olduğu için bunların kalması gerekmekte. Eşit olmayanlar hangisi? Bakın bu ikinci sıradaki, bu dördüncü sıradaki, bu da beşinci sıradaki. Yani iki, dört, beş. Yukarıdaki verilen diyagramdaki dairelerin her birinin içine farklı bir sayı gelecek şekilde yedi, yirmi üç, otuz yedi, kırk bir, doksan bir sayılarından biri yazılacakmış. Bir doğru parçasının bağlı olduğu iki dairenin içindeki sayılar aralarında asal olacakmış. Aralarında asallık ne demekti? Birden başka ortak bölenleri olmayacaktı demiş demekti. Sarı renkli daire içinde yazabilecek sayıların toplamı kaçtır? Sarı daireye yazdığımız sayı bakın hepsiyle bağlantılı olmak zorunda. Yani bütün sayılarla aralarında asal olmak zorunda.
Mesela yedi sayısı ve doksan bir sayısına baktığımız zaman bakın doksan bir sayısı yedi çarpı on üçtür. Yani bu ikisi sarı bölgeye yazılamaz. Çünkü mesela biz buraya yedi yazarsak buraya doksan bir yazdık. Bu ikisi aralarında asal olmaz. Yani yedi ve doksan biri elemek zorundayım. yirmi üç, kırk yedi ve kırk bir bakın bunlar asal sayılardır. Diğerleri gibi. Pardon, doksan bir asal değildi. Bunlar ne yirmi üç ile bakın yirmi üçe baktığı zaman ne yedi ile ne otuz yedi ile ne kırk bir ile ne doksan bir ile ortak bir böleni vardır. otuz yedi de aynı şekilde, kırk bir de aynı şekilde. Biz sadece yedi ve dokuzu buraya yazamayız. Yazabileceğimiz sayılar yirmi üç, otuz yedi ve kırk birdir. Bunların toplamı da ne gelecek? yüz bir gelecektir. Aşağıdaki daire grafiğinde A, B, C ve D olmak üzere dört farklı tür araç satan bir otomobil bayisinin iki bin on dokuz yılındaki satış miktarları gösterilmiştir. Bu bayide iki bin on dokuz yılında A, B ve C türünden altmış altı bin araç satıldığına göre D türünden kaç araç satılmıştır? Şöyle düşünelim bakın. D otuz derece ise geriye kalan dereceyi biz üç yüz altmış eksi otuzdan üç yüz otuz derece olarak bulabiliriz. Bakın A B C türü demek yani buradaki üç yüz otuz derece demek. üç yüz otuz dereceye karşılık gelen altmış altı binlik bir satış mevcut. D ne kadardı? Bakın otuz dereceydi. Ona ne kadar gelecek bilmiyoruz. Bakın buradaki kata baktığımız zaman üç yüz otuz sayısı otuzun on bir katıdır. Yani üç yüz otuzu on bire bölerek otuz buluruz. O zaman biz altmış altı bini on bire bölerek A'yı bulmuş, pardon D'yi bulmuş oluruz. Yukarıda dört parsele ayrılmış dikdörtgen şeklindeki tarla görülmektedir. Bu parsellerle ilgili bilinenler şunlardır. Aslı ve Murat'a ait parseller kare şeklindeymiş. Bakalım. Yani şu kenarlar birbirlerine eşittir. Aslı ve Bilge'ye ait parseller dikdörtgendir. Aslı'ya ait parsel alanı dokuz B karedir. Aslı'nınki kare ise dokuz B kare olması için bir kenarın üç B gelmesi gerekir. Yani şu kenar üç B, aynı şekilde bu kenarda, bu kenarda üç B. Murat'ın parseli ise otuz altı A kareymiş. Demek ki bir kenarının altı A olması gerekiyor. Çünkü kare. Şu kenarları da altı A yazalım. Buna göre demiş Ali Bilge'ye ait parsellerin, Ali ve Bilge'ye ait parsellerin toplamını veren cebirsel ifade demiş. Bakalım. Bilge için baktığımız zaman bu kenar neydi? Bakın buradan altı A'ydı. Bu kenarı ne bulduk? üç B bulduk. Yani bununki altı A çarpı üç B'den on sekiz A B gelmiş oldu. Ali'ye baktığımız zaman bakın yine bu kenar altı A, bu kenar üç B. Yani bunun alanı da altı A çarpı üç B'den on sekiz A B geldi. Toplamını sorduğu için bize on sekiz A B artı on sekiz A B'ye baktığımız zaman bakın bunların bilinmeyenleri aynıdır. Hemen katsayıları toplayabiliriz. otuz altı A B gelmiş olur.
Aykut kare şeklindeki penceresinde kısa kenarı B, uzun kenarı A birim olan dikdörtgen şeklindeki renkli cam parçaları ile aşağıdaki gibi oluşturmuştur. Bakın kareymiş. Aykut'un penceresindeki demiş süsleme yapılmayan kısım, yani iç bölgeyi bize sormuş. İsterseniz tüm alandan dört tane dikdörtgenin alanını çıkartarak da bulabilirsiniz. Ya da direkt şu kenarı bulup karesini alıp da bulabiliriz. Bakın tamamı neydi bunun? A kadardı. Burası neydi? Bakın kısa kenarı B kadardı. O zaman şu kenar A eksi B mi gelmiş olur? Yani bu bölgenin alanı nedir? A eksi B'nin karesidir. O da tam kare bir ifadenin açılımı A kare eksi iki A B artı B karedir. Şıklara baktığımız zaman şunlar zaten olamaz. Bunu nasıl yazabiliriz? Bakın A artı B'nin karesi demek A kare artı iki A B artı B kare demektir. dört tane A B çıkarttığınız zaman bakın A kare ikiden dört çıktığı zaman eksi iki A B artı B kare gelecektir. O da zaten bizim aradığımız ifadedir. Alanı dört A kare artı dört A artı bir metre kare olan bir kare. Bakın karenin alanını verdiği zaman karenin alanı tam kare bir ifade olmak zorundadır. Çünkü iki kenarı birbirine eşittir. İlk olarak şuna bakalım. dört A kare artı dört A artı bir neyin açılımı? dört A kare neyin karesi olabilir? iki A'nın karesi. bir neyin karesi olabilir? birin karesi. Aradaki işlem ne? Toplamı. O zaman bu ifade iki A artı birin karesinin açılımıdır. Yani sizin bir kenarınız iki A artı bir gelir. Devamına bakarsak tarlanın etrafına köşelere de gelmek şartıyla eşit aralıklarla ağaç dikilecekmiş. Ağaçlar arasındaki mesafe iki metre olduğunu söylemiş. Buna göre demiş tarlanın etrafına dikilecek ağaçların sayısını veren cebirsel ifade. Çevreyi bulup iki metrelik aralıklara bölersek toplam kaç tane ağaç e, olduğunu bulabiliriz. Çevre için bir kenarımızı dört ile çarpıyoruz. dört çarpı iki A artı bir yapacaktır. Aralığımız neydi? iki metreydi. Bakın ikiye bölüyorum. Hemen şurada sadeleştirme yapabiliriz. dördü ikiye böldük. iki. iki parantezinde iki A artı bir geldi. ikiyi bakın içeri dağıtırsam ne gelecektir? dört A artı iki gelecektir. O da B şıkkı. Bakın sekizinci sorudaki gibi olan kısımlarda şunu yapmanız gerekiyor. Bildiğiniz iki tane özdeşlik var. Biri tam kare, biri iki kare farkı. Verilen ifadelerden hangileri sizin istediğinizde var? Yani şunu kastediyorum. Bakın A artı B'nin karesini yazalım. Nedir? A kare artı iki A B artı bakın bir de B kare. Burası eksi olduğu zaman şurası eksi geliyor. A kare eksi B kareye baktığınız zaman da neydi? Toplamları çarpı farkları. Soruda verilenlerle hangisi uyuşuyor ona bakmanız lazım. Mesela A eksi B var.
Burada da var. Mesela burada da A eksi B olabilir. A kare artı B kare var. Bakın A kare artı B kare sizin iki kare farkı özdeşliğinizde bulunan bir ifade değil. Nerede var? Tam kare özdeşliğinizde var. O zaman sizin kullanmanız gereken şey tam kare özdeşliğidir. Yani A eksi B'nin karesidir. Bakın yazıyorum A kare eksi iki A B artı B kare. Şimdi bize, e, bize verdiklerini ifadede yerine yazıyorum. Neyi vermiş bakın? A eksi B dokuz ise karesi seksen birdir. A kare artı B kareyi de ne vermiş? yüz üç olarak vermiş. Eksi iki tane A B. Bakın soru zaten bizden A B'yi istiyor. yüz üçü karşıya atarsak sol taraf ne gelecektir? Eksi yirmi iki eşittir eksi iki A B. Hemen eksileri artı yapabiliriz. yirmi iki eşittir iki tane A B ise A B ne gelmiş oldu? on bir gelmiş oldu. Yukarıda verilen üç çarpı üçlük kutulardan bazılarının içerisine cebirsel ifadeler ve tam sayılar yazılmıştır. Aynı satırda yer alan terimlerin toplamı yanlarındaki kutuya, aynı sütunda yer alan terimlerin toplamı yine ya altlarındaki kutuya yazılacakmış. Buna göre demiş A artı B artı C artı D'nin ifadesinin çarpanlarından biri değildir. Bakalım ilk olarak A'yı bulalım. A'yı bulmak için ne yapmalıyız? X kare ve eksi on altıyı toplamalıyız. Yani x kare eksi on altı gelecektir. D'ye baktığımız zaman sekiz artı sekiz artı eksi x kare gelecektir. Yani on altı eksi x kare gelecektir. B'ye baktığımız zaman x kare artı sekiz gelecektir. C'ye baktığımız zaman da sekiz artı eksi sekiz gelecektir. Bu dört ifadeyi topladığımız zaman sağ tarafa bakın yan yana yazıyorum. X kare eksi on altı artı on altı eksi x kare artı x kare artı sekiz artı sekiz eksi sekiz x. Bakın eksi x kare ile artı x kare eksi on altı ile artı on altı sadeleşecektir. Geriye ne kaldı? Bakın x kare eksi sekiz x artı sekiz artı sekizden on altı kalacaktır. Bu ifadeyi çarpanlarına ayırırsak x kare olduğuna göre demek ki ifade x, on altı olduğuna göre demek ki dördün karesi. Aradaki işlemimiz nedir? Çıkarma. O zaman bu x eksi dördün karesidir. Bakalım birincinin karesi, evet. Çarpımlarının iki katı eksi sekiz x. İkinci ifadenin karesi de on altıdır. Yani o zaman çarpanlarından biri x eksi dörttür. Aşağıda verilen telden yapılmış olan karenin alanı yetmiş ikidir demiş. Bakın alanı verildiği zaman bir kenarını bulmak için alanı karekök içine almanız yeterlidir. Çünkü şunu düşünmelisiniz. Hangi sayının karesi yetmiş iki? Burası nedir? otuz altı çarpı iki olduğu için altı kök ikidir. Yani sizin bir kenarınız şu an altı kök iki. Telden demiş yapılan bu kare bozulup hiç tel artmadan uzun kenarı kısa kenarın üç katı olan dikdörtgen elde edilecekmiş. Bakın telimizin uzunluğu ne kadar? dört çarpı altı kök iki kadar, yani yirmi dört kök iki uzunluğunda bir e, telimiz var. Şöyle düşünelim, yeni bir dikdörtgen elde ettik. Neydi? Kısa kenarı uzun kenarın üç katı olacak şekilde.
Çevremiz yine sabit kal- kalacaktır. Çünkü telimizin uzunluğu değişmedi. Hiç parça artmadı. Burada çevre nedir? Bakın üç A burası, A burası, üç artı üç altı. Buradan da iki geldi. Çevre sekiz A geldi. sekiz A nedir? yirmi dört kök ikidir. Biz A'yı buradan ne buluruz? Bakın sekize böldük bir, sekize böldük üç. A buradan üç kök iki geldi. Ee, oluşturulan demiş dikdörtgen köşegen uzunluğu. Köşegen uzunluğu için bu iki noktayı birleştirmem gerekir. Burası bakın yerine yazarsak, şu sol tarafta yerine yazalım. Aslında bu soru çok uygun bir soru olmamış. Çünkü burada sizin Pisagor teoremini kullanmanız gerekiyor ama e, karekökte sizin burada Pisagor teoremini kullanmanız gerekiyor ama o şu an size dahil değil ve karekökün içinde verilmesi de. Bakın burada Pisagor teoremi kullanmanız gerekiyor. Bir kenarımız neydi? A kadardı. Diğer kenar üç A'ydı. O zaman A ile üç çarptığımız zaman dokuz kök iki gelecektir. Neydi? Kenarlarının karelerinin toplamı hipotenüsün karesine eşitti. Yani üç kök ikinin karesi artı dokuz kök ikinin karesi. üç kök ikinin karesi nedir? dokuz çarpı ikiden on sekizdir. dokuz kök ikinin karesi seksen bir çarpı ikiden yüz altmış ikidir. Topladığımız zaman buradan ne gelecektir? yüz seksen gelecektir. Bakın e, uzunluğumuzun karesi, buraya x dersem x'in karesi yüz seksendir. O zaman x kök yüz seksendir. yüz seksen sayısı da otuz altı çarpı beş olduğu için biz burayı altı kök beş olarak buluruz. Kenar uzunlukları x eksi bir santimetre ve x artı bir santimetre olan dikdörtgen şeklindeki masa verilmiştir. Yukarıdaki masanın üzerine tüm kenarlarından ikişer santimetre sarkacak şekilde bir örtü seriliyormuş. Buna göre demiş örtünün alanını veren cebirsel ifade. Şu şekilde düşünelim. Bakın masamız üstten görünüm bu şekilde olsun. Yani bir kenar x artı bir, diğer kenar x eksi bir olsun. Bakın iki santimetre olacak şekilde örtü sarkıyor. Yani şu şekilde bir iki santimetre var. Şuradan da iki santimetre olacak. Şuradan da iki santimetre sarkacak. Buradan da iki santimetre sarkacak. Yani bakın x artı bir olan uzunluğum iki buradan, iki de buradan dört santimetre artacak. Yani x artı bir uzunluğumuza iki buradan, iki buradan dört santimetre ekleyeceğiz. X artı bir artı dörtten bizim bir kenarımız x artı beş santimetre olacak. Şuraya yazalım. Aynı şekilde bakın diğer kenara baktığımız zaman yine buradan iki santimetre, buradan iki santimetre eklendi. Yani x eksi bire dört ekleyeceğiz. Oradan ne gelecek? X artı üç gelecek. İki ifadeyi çarparsak alanı bulmak için birinci ile birinciyi çarpıyorum. X kare. Birinci ile ikinciyi çarpıyorum. üç x. Daha sonra beş ile x'i çarpıyorum. beş x. beş ile üçü çarpıyorum. on beş. Düzenlersek x kare artı sekiz x artı on beş geldi. O da B şıkkı.
Ayrıt uzunlukları A B C olan dikdörtgenler prizmasının hacminin bu üç ayrıtın çarpımının olduğunu vermiş. Bir de bilimsel gösterimle ilgili bir tanımımızı vermiş. Yukarıdaki sekiz katlı bir evrak dolabının bir çekmecesinin ölçüleri verilmiştir. Bu evrak dolabının toplam hacminin demiş. E, metreküp cinsinden bilimsel gösterimi. Toplam hacmi için bakın iki tane ayrıtın uzunluğu var fakat yüksekliğine şu an ihtiyacımız var. Kaç tane var bakalım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane bölmesi var. sekiz tane bölmesi var ve her biri seksen santimetre. O zaman sekiz çarpı seksenden altı yüz kırk santimetre bulmuş oluruz. Bakın birim olarak milimetre küp olarak istemiş. O zaman bizim başta santimetreyi milimetreye çevirmemiz daha da kolaylaşır. Nedir? Bakın bir santimetre ne kadardır? on milimetredir. Yani bizim bu ifadeyi on üzeri bir ile çarpmamız gerekir. altı yüz kırk santimetre o zaman nedir? Şöyle yazalım hatta altmış dört çarpı on üzeri bir. Bir daha geldi on üzeri iki olmuş oldu. doksan santimetreye baktığınız zaman dokuz yüz milimetre olmak zorundadır. Yani dokuz çarpı on üzeri iki olmuş oldu. yüz yirmiye baktığımız zaman yani bir tane sıfır ekliyormuşuz gibi düşün. on üzeri iki olmuş oldu. Yani biz bu üç ifadeyi birbiriyle çarpmamız lazım. Yazıyorum altmış dört çarpı dokuz çarpı on iki çarpı on üzeri iki kaç tane var? üç tane var. on üzeri iki, on üzeri iki, on üzeri iki, on üzeri altı yapacaktır. altmış dört ile dokuzu çarptığımız zaman beş yüz yetmiş altıdır. beş yüz yetmiş altı ile de on ikiyi çarptığımız zaman altı bin dokuz yüz on iki gelmektedir. Yazalım altı bin dokuz yüz on iki çarpı on üzeri altı, yani çarpma işlemlerini direkt yaptım. Bilimsel gösterim için buradaki sayımızın bir ve on arasında olması gerekmekte. Virgülümü sola doğru götürüyorum. Bakın bir, iki, üç tane götürdük. altı virgül dokuz yüz on iki çarpı sayının değerini üç azalttığımız için kuvveti üç artırmamız gerekir. Yani altı ile üçü toplayarak dokuz buluruz. O da hangi şıkta var? A şıkkında. Aşağıda bin dokuz yüz seksenli yıllara ait bir oda duvarının görseli verilmiştir. Yukarıdaki verilen dikdörtgen şeklindeki eş halıları tavana ve zemine eşit mesafede duvara asılmıştır. Eş halılarmış, dikkat edelim. Odanın uzunluğu, odanın tavanının zeminden yüksekliği beş virgül yetmiş altı metreymiş. beş yüz yetmiş altı. beş yüz yetmiş altı sayısı yirmi dördün karesidir. Bakın payda da onun karesi olduğu için bu dışarı yirmi dört bölü on olarak çıkacaktır. Yani iki virgül dört olacaktır. Odanın tavanının zeminden yüksekliği, yani şurası. Bu halıların uzun kenar uzunluğu kısa kenar uzunluğunun bir buçuk katı olup kısa kenarı bir virgül kırk dört demiş. Bakın yüz kırk dört bölü yüzdür. Karekökün dışına nasıl çıkacaktır? on iki bölü on olarak çıkacaktır. Hatta bir virgül iki yazalım. bir buçuk katı demek üç bölü iki katı demektir. Biz on iki bölü on çarpı üç bölü iki yaparsak bakın şunları sadeleştirelim. altı çarpı üçten de on sekiz bölü on gelecektir. Yani bir virgül sekiz gelecektir. Şurası bir virgül sekiz, burası bir virgül iki geldi. Buna göre demiş sağ tarafta Sağ tarafta dikey olarak asılı olan halının alt uç kısmından zemine olan uzaklığı. Alt uç kısmından zemine olan uzaklığı. Halının uzunluğu ne kadardı? Bakın bir virgül sekizdi. Tüm uzunluk ne kadardı? iki virgül dörttü. Biz iki virgül dörtten bir virgül sekizi çıkarsak ne gelecektir? sıfır virgül altı. Bakın bu iki uzunluğun toplamı sıfır virgül altıdır. Bunlar birbirine eşit olduğu için ikiye böldüğümüz zaman sıfır virgül üç gelmiş olur. Ben şunu e, gözden kaçırdım. Biz sıfır virgül üç metre bulduk. Ama bizden bakın santimetre istemiş. sıfır virgül üç metre demek otuz santimetre demektir. Aşağıda şekilde verilen alanı dört x kare olan sarı kare ile alanı dokuz y kare olan kırmızı kare şekildeki gibi yan yana daha sonra şekildeki gibi üst üste konulmuştur. Alanı dört x kare ise bir kenarı nedir? iki x'tir. Şuraya yazalım. Alanı dokuz y kare ise bir kenarı üç y'dir. Kutuların yüksekliklerinin farkı dört santimetreymiş. Yüksekliklerin toplamı da dokuz santimetreymiş. Tamam. Yani şöyle düşünelim. üç y eksi, yani pardon iki x eksi üç y dörttür. Bakın iki x eksi üç y eşittir dörttür. Burada ise bakın tamamı neydi? iki x'ti. Burası da üç y'ydi. iki x artı üç y de dokuzmuş. İki karenin alanları farkını sormuş. Alanları farkı nedir? Bakın bir kenarı iki x ise alanı dört x karedir. Bir kenarı üç y ise alanı dokuz y karedir. Şimdi verilen ifadeye baktığınız zaman iki sayının toplamı iki sayının farkı mevcut. Yani biz aslında iki x eksi üç y ile iki x artı üç y'yi çarptığımız zaman neyi buluruz? İki kare farkını. Yani dört x kare eksi dokuz y kareyi. Bu da zaten sorunun bizden istediği değerdir. iki x eksi üç y dörttür. iki x artı üç y dokuzdur. dört çarpı dokuzdan ne gelmiştir? otuz altı geldi. Bir kavanozdaki mavi renkli boncukların sayısı kırmızı renkli boncukların sayısından fazlaymış. Şuraya yazalım. Mavi büyüktür kırmızı. İpe boncuk dizme oyunu oynayan Eylül kavanozdan beşer tane mavi ve kırmızı boncuk alıp ipe dizmiştir. Buna göre son durumda kavanozdan rastgele alınan boncuğun mavi veya kırmızı olma olasılığı ilgili hangisi doğrudur, doğrudur demiş. Şöyle düşünelim. X, e, içinden beş tane alabildiğime göre demek ki beş veya beşten fazla içinde boncuk sayısı var. Mesela yedi tane mavi olsun, altı tane de kırmızı olsun. Bakın değer verdiğimiz zaman başlangıçta mavi olma olasılığı neydi? Tüm durum altı artı yediden on üç. Kırmızı olma olasılığı istenen durum altı. Tüm durum on üç. Beşer tane aldığımız zaman beş tane eksilttiğimiz zaman iki. Bundan da bir tane kalacaktır. Yani mavinin yeni olasılığı istenen durum iki. Tüm, tüm durum iki artı birden üç.
Kırmızı için istenen durum bir, iki artı birden üç olmuş olacak. Şimdi kıyas yaparsak bakın mavi için bakıyorum. yedi bölü on üçten iki bölü üç oldu. Bunu üç ile bunu on üç ile genişlettiğiniz zaman yirmi bir bölü otuz dokuz oldu. Bu da yirmi altı bölü otuz dokuz oldu. Yani mavi olma olasılığı arttı. Bakın A ve C şıkları değişmemiştir ve azalmıştır demiş. Yani eledik. Kırmızıya baktığımız zaman onu da şuraya yazalım. altı bölü on üçten bir bölü üç oldu. Yine paydayı üç ve on üç ile genişletelim. on sekiz bölü on üç, diğeri de on üç bölü otuz dokuz oldu. Pardon, şurası otuz dokuz. Bakın değer ne oldu? Azaldı. on sekizden on üçe düştü. Yani olasılığımız azalmıştır. Aşağıda kenar uzunlukları x artı iki santimetre olan kare şeklindeki bir karton verilmiştir. Yukarıda verilen kare şeklindeki kartonun ön yüzünün alanı ile çevresinin uzunluğu arasındaki farkı gösteren cebirsel ifadeyi sormuş. Alan nedir? Bu iki kenarın çarpımıdır. Yani x artı ikinin karesidir. Nasıl yazarız? X kare artı iki ifadenin çarpımının iki katı dört x artı dört. Çevreye baktığımız zaman da bir kenarın dört katıdır. Çünkü dört tane kenarımız var. dört x artı sekiz geldi. Arasındaki farkı soruyor. Bakın yazıyorum şuraya x kare artı dört x artı dört. Eksi parantezini açıyorum. dört x artı sekiz. Devam edersem x kare artı dört x artı dördü aynen yazalım. Eksi dört x eksi sekizi de dağıtmış bir şekilde yazalım. Bakın artı dört x eksi dört x sadeleşecektir. Burada x kare kaldı. Artı dört eksi sekizden de eksi dört kalmış oldu. Ayşe Hanım'ın oturma odasına ait özdeş iki pencerenin stor perdeleri aşağıda verilmiştir. Buna göre stor perdelerin kapattığı bölgelerin santimetre cinsinden alanları arasındaki farkı gösteren cebirsel ifade kaçtır demiş. Şimdi burası yüz ise biz bundan yüz çıkarttığımız zaman geriye ne kalacaktır? iki a artı iki yüz kalacaktır. Özdeş olduğuna göre iki parçaya, iki parça halinde düşünürsek, yani ikiye bölersek burası ne gelecektir? A artı yüz, burası da A artı yüz gelecektir. Bakın buradaki kenarlarımız aslında şunun bakın tamamı A artı yüz gelecek ama sorunun e, açıklamasında oradaki kenarların sayılmadığı ya da uzunluklarını vermediği için biz burayı A artı yüz olarak alalım. Bu bir sorunun eksikliğidir bence. Çünkü bulduğumuz değer burası. Yani A artı yüz. Bize ise perdenin kapattığı bölgeyi soruyor. Bakın perde burayı kapatıyor. Bunlar zaten perdenin kapattığı yerler değil. Ama biz soruyu çözmek için burayı A artı yüz olarak alıp devam edelim. Burası nedir? Nedir? yirmi. Burası A artı yüz. Burası A artı yüzdü. Bakın burası elli olduğuna göre şu kenar tamamı A ise burası elli ise A eksi ellidir. Bakın birinci için bakıyorum. Bir kenarım A eksi elli. Diğer kenarım A artı yüz. Dağıtıyorum bakın birinci ile birinci çarpıyorum. A kare artı yüz A eksi elli A Artı eksi elli ile yüzü çarptığım zaman eksi beş bin yapacaktır. Buradan ne gelecektir? A kare artı elli a eksi beş bin. İkinciye baktığımız zaman bakın bir kenarı yirmi, diğer kenarı a artı yüz. Çarpıyorum yirmi a artı iki bin geldi. Aralarındaki farkı sorduğu için bundan bunu çıkartacağım. Bakın a kare artı elli a eksi beş bin eksi diyorum yirmi a eksi iki bin. Eksi yirmi a eksi iki bin. A kare aynen kalacaktır. elli a eksi yirmi a artı otuz a gelecek. Bir de eksi beş bin eksi iki binden eksi yedi bin gelecek. O da C şıkkı. Bir kenarın uzunluğu x birim olan kare şeklindeki kağıttan bir kenar uzunluğu y birim olan kare şeklindeki dört eş parça çıkartılmış. Kalan kağıdın bir yüzünün alanını veren cebirsel ifadeyi sormuş. Başlangıçta alanımız neydi? X kareydi. Bakın bir tanesi y kare olandan dört tane çıkartılmış. O zaman x kare eksi dört y kare diyoruz. Bu ifadeyi iki kare fark olarak düşünürsek nasıl yazabiliriz? X artı iki y çarpı x eksi iki y. O da hangi şık? C şıkkı. Oktay matematik kitabının ön yüzünün tamamını kırmızı renkli etiket ile kaplamak istiyor. Kaplama işlemi için aldığı bir kenar uzunluğu x santimetre olan kare şeklindeki kırmızı renkli etiketin dokuz santimetrelik kısmını şekil ikideki gibi e, kesiyor ve kestiği parçayı kalan parçanın altına şekil üçteki gibi yapıştırıyormuş. Tamam. Daha sonra e, küçük çıkıntıyı son durumda oluşan küçük çıkıntıyı kesip atıyor. Kalan parça ile kitabın ön yüzünü tamamen kaplıyor demiş. Buna göre Oktay'ın matematik kitabının ön yüzü, ön yüzünün santimetre kare cinsinden alanı veren cebirsel ifadeyi sormuş. Bakın şöyle düşünelim. Böyle bir karemiz mevcuttu. Biz buradan dokuz santimetreliği kesip altı ekledik. Bakın buraya çiziyorum. Alt kısma çizelim. Altına eklendi. Şu şekilde. Bakın burası x eksi dokuzdu. Burası x'ti. Bunun tamamı x'ti. Bakın burası dokuzdu. Daha sonra bunu kesip atıyormuş. Yani şuradaki şuradaki yani şuradaki dokuz santimetreyi kesip atıyor. Buraya ne kalıyor bakın? X eksi dokuz kalıyor. En son kalan şekil biraz karışık çizdim ama x artı dokuz. Burası da x eksi dokuz geliyor. Buna, bunun alanını istemiş. Alanı nedir? X artı dokuz çarpı x eksi dokuzdan iki kare farkıdır. X kare eksi seksen birdir. Son sorumuza bakalım. Kare biçimdeki bir kağıt şekil ikideki gibi üstten aşağıya doğru, şekil üçteki gibi de soldan sağa doğru köşeler üst üste gelecek şekilde katlanmış. Ee, daha sonra demiş şekil dörtteki kesikli çizgilerle gösterilen A harfinin yazılı olduğu kare Kesilip atılıyor. Geriye kalan kağıdın yüzey alanını sormuş. Bakın ikiye katladığınız zaman kenar uzunluğu ne yapacaktır? Yarıya inecektir. Yani burası iki x iken burası x olacaktır. Daha sonra bir daha katladığımız zaman kenarlar x'e x olacaktır. Siz bu işlemi yaptığınız zaman bakın şöyle düşünün. Açtığınız zaman şu hale gelecek. Şurada bir kesiklik vardı. Burada da bir kesiklik olacak. Şöyle düşündüğünüz zaman. Yukarı doğru açtığınız zaman da bakın şöyle düşünelim. Burada da birer kesiklik olacaktır. Yani dört tane A bölgesi eksilmiş olacak. A harfinin yazdığı bölge. Başlangıçta alan neydi? dört x kare. Çünkü bir kenarı iki x ise alanı iki x karedir. A yazan kısmın alanı nedir? Bir kenarı y ise bir bölgenin alanı y kare. dört tanesinin alanı nedir? dört y kare. Biz bunu nasıl yazarız? iki x'in karesi eksi iki y'nin karesi. iki kare farkı özdeşliğidir. iki x artı iki y çarpı iki x eksi iki y'dir. O da hangi şıkta var? C şıkkında. Son sorumuz da bu şekilde. İnşallah anlamışsınızdır. Ee, diğer testte görüşmek üzere.